Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Yanımda Selin ve Eylül var. Bugün üçümüz birlikte tombala oynayacağız, biliyorsunuzdur. Biz biraz değişik oynayacağız. Doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Tombalaya taş kağıt makas yaparak başlayacağız. Birinci olan bunları çekecek. Mesela 36 çıktı. 36 varsa 36 rakamını koyacak.
Yoksa?
Diğerine geçeceğiz. Evet. Herkes bir kağıt seçsin. Renkler var arkadaşlar burada. Seçsin mi?
Ben şunu aldım.
Sen hangisini alacaksın?
Fark etmez. İyice dağıtalım, ben çok bak.
Lila.
Ben şunu.
Aa, çok aynı Selin'le bizim renklerimiz. Bunlar gitsin. Bunlar biz değiliz. Evet. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kim seçecek ona karar vereceğiz.
Dur bir dakika ya. Acemi cadı oynayarak yenilen.
Hayır ya.
Peki. Hadi 3 kişi. Arkadaşlar. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ece, Eylül biz ikimiz yapıyoruz.
Birinci
Taş, kağıt, makas. Aa, Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Ben birinciyim. İkinci, üçüncü.
Evet, tamam. Selin çekiyor. Selin
Göz kapalı.
Görmezsin zaten. Çek çek doğru artık.
Kaç bu ya?
89.
89 var mı?
Ben de.
Yok.
Ben de 89. Ben herkese önce gidiyorum. Evet, sıra sende.
3. 3.
Kimse de yok bak. 3 yok.
İçine atıyoruz.
Hayır, içine değil, dışarı.
7. Yok.
Yok. Kimse de yok.
2 tane geldi. 37.
Ben de yok.
Yok.
47 var ya.
50.
Yok.
Yok.
Eylül'de.
Eylül.
Öyle.
El bana.
Bakmıyor ya.
70 var. 32. 32. Ya ben de 33 var.
Ben de 33 var.
Eylül.
Bende yok.
87. Ya ben 81 var.
Ben de 82 var.
73.
Yok.
Ya ben de 75 var.
Bende de 75 var.
<laughs>
81, 82, 83.
1 var.
Uf, 1 80'de var.
72. Aa ben hayır. Eylül?
Yok.
Yok. 71 var onda.
Bir 75 var.
74. Ya!
Bende de var. Bende var.
74 ya. Var var.
Üf, niye en sonuncu benim ya?
53.
Yok.
54 var bende.
Bende de 56.
Sende ne var? Hiçbir şey.
Dur, bu 68 de olabilir.
46.
Buymuş.
46.
47 var.
Bende 45 var.
40 var.
85. Ben 80'den Bende 81 var.
86. 86 var bende.
9. Yok. Oha sizde. 5. Yok.
Yani acaba kim kazanacak?
78. Ya bende 75 var.
Bende 71.
Sende 77 var. 22. Yok.
Allah'ım niye? Birazcık karıştır ya.
30, 36. Yok.
Eylül'de.
36. Eylül bak haber ver.
Görmüyorum.
43. Bende 45 var.
Uf, hiçbir şey çıkmıyor ya.
39.
Bende. Oha.
Çok çok çok.
Birazcık karıştır ya.
Eyvah. Patlamış.
Olsun.
Neyse.
43 var mı? Yok. Of, şunlar da vardı, al. Götüne girmiş ya. Bir dakika, 46 birinde var mı 46?
Yok. Bende 45 var.
46 yok. 32 var mı birinde? Kontrol ediyorum.
33 var.
20, 72 var mı?
75 var.
71 var. 66 var mı? Yok.
69 var. Neyse.
9 var mı? Ve bir dakika. 87 var mı birinde?
Yok. Hadi hadi.
Bekle bekle. 3 var mı? Yok. Selin karışmış olabilir. 37 var mı?
Yok.
73?
Yok.
Var. Ay 73. 43?
Yok.
43 yok mu birinde?
43 var.
78.
43 var.
Bak ben sana dedim. Nerede 43? 43 al bakalım.
Yalnız anne çağırıyor, haberin olsun.
Aa,
Bugün banyo zamanı, haberiniz olsun.
Tamam, bir dakika.
Biraz oynayın.
Bekle, video çekiyoruz. 78 var mı birinde? Yok demiştiniz. 85.
Var var.
85 var mı sende?
Var.
53.
Hayır.
5.
Hayır.
7.
Hayır.
Tamam. Çek düzgünce şimdi.
11.
Ben de.
Sen de abartmasın.
90.
90. 33.
Bende.
Bende. Bende de var. O zaman başka bir şey koyuyorum. 27.
28 var ya da 25 var.
26.
44.
Yok.
15.
Var bende.
41.
Bende.
14 var. 31. Yok.
Yok.
23.
Yok.
Yok. 75.
Bende.
Var. Var. 67.
Bende.
Var. 45 var.
47 var.
13 yok.
Yok.
4 var.
Bende de var. 8 var bir de bende.
55 yok. 64 yok. 80 yok. 84 Yok.
Yok.
25 Var, varmış.
Bende.
60
Bende. Yok.
Sende. 47.
Bende. Hadi birinci.
79.
77 var galiba.
17.
Ya 17'si ya.
88. 30. 26.
Bende. 28 olsaydı ya.
89. 81 var. 49.
Yok.
83.
24 var.
Allah'ım ya.
10.
Eylül'de.
Bende var.
10. 76.
76 yok.
Taşlarım kaşınıyor benim.
Bitti misin?
52.
Bende.
20.
21.
Eylül'de.
Ben de.
Ay, 21.
Koyma hemen.
48.
Kimse de.
42.
Kimse de.
Abi 29 dedik mi?
Demedik.
Tamam. 61.
Ay 62 deseydin.
54.
Allah'ım ya.
51. 82.
54 dedin. Sen de var.
54 demedim. Bak istersen.
Demişsin.
Ha demişim pardon.
82 mi?
Ya Selin ne istiyorsun bizden? Birinci çinkoyu tamamladın çünkü.
Hayır. İşte.
Birinciyi tamamladığın için bize bir ceza veriyorsun birincide.
Dur bir tane sorayım. 82. Tamam.
Yani, ben de.
Aa 82.
Evet şimdi cevapla. Bize bir ceza ver.
Ben sana veriyorsun.
Hayır. Ver.
Çorabınızı koklayın. Ama sen Eylül sen Ece'nin Eylül Ece
Kokla.
Hadi.
<laughs> sen de
Tamam. Eylül koklamadın sen.
Kokladım. Sen de koklamadın.
Ben kokladım. Tamam.
Hadi. <laughs> 16.
Kimse de. Dur işte o.
63. Tam 62 olacaktı ya.
O bana 60 ver.
50, 59.
50'lerde deme ya.
9. 60. At, 6. 6 yok zaten yok. 57. 12. 69. Var. 20, 29 var.
Ha.
29.
İkinci çinkoyu da tamamladın. Yine bir ceza veriyorsun.
Su getirdi falan diyebilirsin.
Ece sen Eylül'ün yanaktan, Eylül sen yanaktan.
Ne yapacağız?
Öpeceksin.
Hayır ya.
Hayır, öyle ceza yok.
Sevmiyorum onu ben öpmeyeceğim.
Öpmek yok.
Evet.
İkiniz de seviyorum deyin.
Hayır.
Ama bakın bakın.
Ya ikimizle ilgili bir şey söyleme. Mesela
Su getir.
Eylül.
Hı.
Kendi çorabını kokla. <laughs>
Ay vallahi pis kokuyor.
bana ceza vermedin.
18. Ay pardon sana ceza. Oo çok şanslısın.
Bitti mi? Ne cezası? Yastığı şuraya koy da diyebiliriz. <gasps>
Maymun dansı yap. <laughs>
Ne bileyim maymun dansını ben.
Tamam iyi oldu.
Yaptım.
56.
Yok.
Ben de.
Yok.
Niye oraya koyuyorsun?
18.
71.
Eylül al 40.
Ne söylemiyorsun ya?
8.
Ben de.
Ben de.
Neyse.
İkinize de var. Sen bundan bir tane seç.
44 aldım.
58.
Kimse de.
34.
Yok.
65.
62 deseydim.
Bende de 62 var. 2 var.
Ben de.
Çekiyorum. 62 var.
Ben de.
Sende de var. Benim tam bir tane kaldı.
71 ile 83.
83 var.
Aa ben de en hayır.
Aha.
Selin ya koydu.
Bakmadım. Koydum baktım. Ver tamam. Karıştırabilirsin.
Oha çok az kaldı. İkiniz kazanacaksınız.
77.
28 lütfen.
Hadi 71.
Ece kazandı.
Yes, size ceza vereceğim.
28.
Şimdi.
Gel. Bu da fazlalık mı var? Hayır.
Koş su getir canım benim. Eylül.
Eylül'e ceza var.
Dur sen gel öyle.
Su mu istedi?
Evet. Teşekkürler. Otur. Eylül. Eylül. Ne diyeyim? Boğa diye bir hayvan var ya.
Evet.
Boğa gibi anır.
Boğa nasıl anılıyor?
Falan yap. Tamam tamam. Hadi bitti.
Kaç kere? Kaç kere?
Bitti bitti.
Tamam. 2 tane yaptım. Komikti ama.
Bir daha çek Eylül.
98.
Kimse de yok.
70. Enis, oyun bitti ki.
Ne?
Oyun bitti. 28.
86 bu. Ya siz ikiniz yapıyorsunuz.
Ha.
Ben kazandım.
Ya.
72.
Ya 70'in azaydı ya.
71.
Yes! Senin sonuncusun.
70 yok ki burada. Bak.
Var. Aa 70 söylenmiş.
70. 70 söylenmedi.
Bir dakika.
Bak yok.
Vallahi yok 70.
Bir dakika.
Yoksa ben kazanırdım. Yok.
Buralarda mı?
70 nerede ya?
70 söylenmedi.
Allah Allah.
Aa.
Bak 70 söylenmemiş.
Elini çek, gölge yapıyorsunuz siz. Gölge yapıyorsunuz siz.
Vallahi da söylenmemiş.
Bakın. Ben sonuncu olamam.
Evet. Bu kaç? 4.
Bak bu 4. Ben zaten
Aa.
Ben kayboldum.
bir tane kaldı.
53.
Ne oldu?
22.
Ne oldu? 22 50.
38,
38.
19.
Bir dakika, 38 değil mi? Ha, 92.
Bakın eksik aslında. O yüzden ben sonuncu olmuyorum.
Hayır.
Ama bak Eylül bende eksik. Yok mu bende eksik?
Yok da yine de biz kazanmış olmuyor muyuz?
Olmuyor yani. Hadi bir daha oynayalım.
Bilmem bir daha mı? Yok ya.
Evet. <gasps> Ben iki tane almışım.
<laughs> Ay keşke bunu alsaydım ya. Aa, ama burada da 70 ben aldım. Keşke onu
70 olanları çıkarın. Tamam mı? 70 olanları çıkarın.
73 yok.
Tamam. Arkadaşlar sizin için bir daha oynayalım. Çok eğlenceliydi benim.
Dur dur bir daha değil.
Oynayalım.
Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atın, beğenin ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye.
Bye bye.